Bizim bu füzelerin ister uçak gemilerine karşı olsun diye isterse başka hedeflere karşı olsun, dağılma yarıçapı çok küçük. Ya bakın, İran'ın hipersonik füzelerinin dağılma yarıçapı beş yüz metre yarıçapındaki bir daireyken bizim Tayfun Blok dördün bin sekiz yüz kilometredeki dağılma yarıçapı ne kadar? beş metre. Yüzde bir bak.
Büyük fark. Büyük fark tabii.
Ya büyük ya, dehşet fark ya. Bakın bunları hamaset diye söylemiyoruz yani. Açıp okusunlar. Yani gidip bizzat yerinde de görüyoruz. Oturup bunların teknik tarifnamelerini de okuyoruz. Başından beri bütün proje dokümanlarını bulabildiğimiz kadarıyla e, işte inceliyoruz yani. Hani bunlar hamaset değil, hakikaten hamaset. Al size hipersonik, o da hipersonik, bu da hipersonik. Ama Türkiye'ninki çok farklı.
Evet.
Dolayısıyla bize taktik sahada inanılmaz bir caydırıcılık sağlıyor bu hipersonik füzeler. E tabi burada e, hani devletimizin yanında özel firmaların da bu anlamda sürece katılmış olması çok kıymetli, çok değerli.
Hı hı.
Dolayısıyla Türkiye artık şu andan itibaren ben söyleyeyim, ilan edeyim, deklare edeyim buradan on bakımın üzerinde e, birden fazla çeşit e, füzeye sahip bir ülke konumundayız.
<laughs>
Hayırlı uğurlu.